7. sınıf müzik dersi 2. dönem 2. yazılı sorularıyla birlikteyiz arkadaşlar. 1. sorumuza başlayalım. Yandaki işaretin adı aşağıdakilerden hangisidir? Evet işaretimize bakalım. Bu işaretimiz müzikte kullandığımız en temel işaretlerden birisi. Porta veya dizeklerin en başında bulunan bu işaretin ismi arkadaşlar sol anahtarıdır sol anahtara denmesinin sebebi de buradaki sol notasının yazıldığı çizgiden başladığı için şuradaki kuyruk yapısının sol notasının olduğu çizgiden başladığından dolayı bu işarete sol anahtarı denmektedir arkadaşlar. İkinci soru. Yanda 4 tane şekli verilen işaretin adı nedir? Evet burada buradaki şeklimizin ismi Sus işaretidir arkadaşlar. Bu sus işareti dörtlük sus anlamı taşır. Üçüncü soru. Müzikte porte ya da dizek diye adlandırılan şekil aşağıdakilerden hangisidir? Evet porte ya da dizek 5 paralel çizgiden ve 4 aralıktan oluşan müzik işaretlerinin yani notaları yazdığımız Satırlardır arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği. B'de dörtlük notam var. C'de sol anahtarım var. D'de de normal notam var arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği. Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi dörtlük notadır? Evet A'da sol anahtarım var. Sus işaretim var. Dörtlük nota D seçeneğidir arkadaşlar. Beşinci soru. Aşağıdaki dizekte verilmiş olan dörtlük notaların isimlerini altlarına yazınız. Evet buradaki benim bu üzerinde çizgi olan notam Do notası arkadaşlar. Daha sonra buradaki e, şu notam Re notası. En alttaki çizgideki notam Mi notası. Buradaki Fa. Şu Sol notasıdır. Ve buradaki de la notasıdır. Evet bakın buradaki sol notası arkadaşlar. Bu çizgiyi şöyle takip ettiğiniz vakit. Şuradaki bakın sol anahtarımın başladığı çizgidir. Bundan dolayı sol anahtarı denmektedir. Notalarım do, mi, re, fa, la ve sol notası olarak isimlerini yazdık arkadaşlar. Evet 6. soru. Aşağıda verilen flüt resimlerinin hangi notayı gösterdiğini yanına yazınız. Evet birinci şeklimize bakalım arkadaşlar. Arkadaki dediğimiz ve önden ilk iki dediğimizin kapatıldığını görüyoruz. Bunlar en alttan bakın tümü kapalı olduğu zaman Do olacaktı. Buraya kadar olsaydı Re olacaktı. Mi, Fa, Sol, La. Demek ki buradaki notam benim La'dır arkadaşlar. Diğerine bakalım. Burada da ilk 4 dediğim kapalı do, re, mi, fa. Demek ki bu notam benim arkadaşlar. Fa notasıdır. Son flütüme bakalım arkadaşlar. En alttaki do notasının açık olduğunu görürüz. Diğerlerinin kapalı olduğunu. Burası benim re dediğimdi. En son notam da re notasıdır. Tekrar söyleyelim. Buradaki la, buradaki fa, ve son flütüm re notasıdır. Yedinci soru. Müzikte sesleri göstermeye yarayan işaretlere ne denir? Yani müzikteki yazı terimlerinin ismini bize söylüyor arkadaşlar. Biz portenin veya dizinin üzerine yazdığımız işaretlerin ismi notadır arkadaşlar. 8 tane notamız olduğunda söylemiştik. Cevabımız C şıkkı. Sekizinci soru. Şarkı söylerken uyulması gereken kurallardan değildir. Bağıra bağıra şarkı söylememeliyiz. Evet. Bağıra bağıra şarkı söylememeliyiz. Doğrudur. Şarkıya birlikte başlamalıyız. Bu da doğrudur. Uyum olması için söyleyen kişilerin birlikte başlayıp birlikte söylemesi gerekmektedir. İleri gitmemeli ya da geri kalmamalıyız söylediğimiz diğer kişilere uyum sağlamalı onlardan ileriye gitmemeliyiz ya da onların gerisinde kalmamalıyız. Bu da doğrudur. Şarkı söylerken kız erkek sayısı eşit olmalıdır. Evet bu bilgi yanlıştır arkadaşlar. Şarkı söylerken e, söyleyen kişilerin kız olması, erkek olması hiç önemli değildir. Cevabımız D seçeneği. Evet diğer soru. Allah bir daha bu millete bir istiklal maaşı yazdırmasın sözleri kime aittir? Evet bu söz arkadaşlar İstiklal marşımızın şairi, yazarı Mehmet Akif Ersoy'a aittir. Mehmet Akif Ersoy bu sözleri niçin söylemiştir? Bir dönem bazı kişiler İstiklal Marşı'nın değiştirilmesini, başka bir marş bestelenmesini, yazılmasını istemiştir. Bundan dolayı Mehmet Akif bu şekilde karşılık vermiştir. Diğer soru, Mehmet Akif Ersoy'un Gerçek mesleği nedir? Doktor, baytar, asker, gazeteci. Evet Mehmet Ersoy'un gerçek mesleği baytar. Yani veterinerdi arkadaşlar. 8. soru. İstiklal Marşı'mız ilk kez hangi tarihte kabul edilmiştir? Yani İstiklal Marşı'nın kabul tarihi soru arkadaşlar. 12 Mart 1921 tarihinde kabul edilmiştir. 9. soru. İstiklal maaşımızı söylerken, dinlerken hangi davranış biçimleri yapılmalıdır? Kurtuluş mücadelesine verilen çaba aklımıza gelmeli. O bilinçle söylemeliyiz. Evet bu doğrudur. Gülerek ve arkadaşlarımıza sohbetimize devam etmeliyiz. Bu yanlıştır arkadaşlar. Yorgunsa oturup ya da şakalaşarak da dinleyebiliriz. Bu da yanlıştır. Dinlemeden okulun yan kapılarından hemen eve gitmeliyiz. Bu da yanlıştır İstiklal Marşı okunan bir yerdeysek, İstiklal Marşı'nda duruyorsak hemen ayağa kalkmada hazır ola geçmeli, İstiklal Marşı'nı söylemeli, İstiklal Marşı'na katılmalıyız. Bu bilinçle hareket etmeliyiz. Çünkü İstiklal Marşı'mız bizim kurtuluş mücadelesinde yüzlerce, binlerce insanımız bu uğurda şehit olmuş, gazi olmuş, yaralanmıştır. Biz de bu bilinçle istiklal maaşımıza katılmalı, istiklal maaşımıza saygı duymalıyız arkadaşlar. 10. soru. Cümle içinde boş bırakılan yerlere uygun kelimeleri yerleştirelim. İstiklal maaşına saygı gösteririz. Çünkü doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi? Evet çünkü ile başlıyor. Vatan ve millet nokta nokta sevgimizin simgesidir. Evet vatan ve Millet bizim hangi nedir arkadaşlar? Vatandan başka bir de bizim bayrak. Sevgimizin simgesidir. Özgürlüğümüzün milli birlik ve beraberliğimizin evet beraberliğimizin göstergesidir ve gazilerimizin emanetidir. Evet, kimlerin emaneti bize? Şehitlerimizin ve gazilerimizin emanetleridir arkadaşlar. Şehitlerimizin ve gazilerimizin. Evet, doğru şık ne oldu arkadaşlar? Bayrak beraberliğimizin ve şehitlerimizin arkadaşlar. Cevabımız 10. soru B seçeneği. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarla tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın, takipte kalın.